Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 29 Temmuz haftası Boğa burçları ve yükselen boğaları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz WhatsApp numaramdan ya da Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Sevgili boğalar, yükselen burcu boğa olan arkadaşlar, haftaya başlarken özellikle Neptün ve Plüton'un sekstiliyle haftaya başlıyoruz. Kariyer, iş, meslek, statü, kariyerden elde edilen gelirlerinizle ilgili özellikle içgüdülerinizi kullanarak sezgi yoluyla pratik çözümler üretebileceğiniz bir zaman dilimi olduğunu gösteriyor. Bu açının etkisi ortalama bir ay sürecek. 4 Eylül'e kadar da devam ediyor. Özellikle sanatsal faaliyetlerle uğraşıyorsanız, sanatsal yetenekleriniz varsa bunları kullanabilmek için de aktif bir dönem. Özellikle sezgilerinizi yükseltir, rüya durumlarını arttırır. Efendime söyleyeyim, sezgileriniz, içgörüleriniz, işte gelecek öngörüleriniz daha net hale gelir. 2 Ağustos'ta Venüs-Uranüs arasında dik bir açı söz konusu, yani bir kare söz konusu. Uranüs-Venüs karelerinde 1. ve 4. evde olduğu için ev, aile, yuva konuları, ailenizle ilgili konular, anneyle babayla ilgili durumlar, özellikle eşiniz, partneriniz varsa burada ani beklenmedik sürpriz gelişmeler, sürpriz planlar, yenilikler, değişimler, dönüşümler olabilir. Olumsuz yanına baktığımızda ilişkilerinizde ve finansal durumlarınızda beklenmedik sürpriz değişiklikler getirebilir. Özellikle ortaklıklar, mali konularda öngörülemeyen konular, durumlar ön plana çıkabilir. 4 Ağustos'ta 4. evinizde özellikle sevgili boğalar bir yeni ay gerçekleşiyor. Yeni ay Aslan Burcu'nda, özellikle 12 derece, 13 derece gibi bu orta derecelerde gezegenleriniz varsa biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Taşınmalar, yer değişiklikleri, anneyle babayla ilgili, atalarla ilgili, vatan, toprakla ilgili ani beklenmedik konularla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama yeni ay yeni başlangıçlardır. Yani bir şey bitiyor, bir şey başlıyor anlamına geliyor. Kendi evinize taşınmak, evden ayrılmak, aileden özgürleşme durumu söz konusu olabilir. Özellikle Aslan Burcu'nda olması tabii ki Güneş 4. evde, baba, anne, atalar, bunlarla ilgili konular söz konusu olacaktır. Buraya dikkat etmekte fayda var. Tam da bu yeni ay esnasında Güneş ve Ay'ın Jüpiter'le olumlu da bir açısı var. Miras, nafaka, tazminat gibi konularda para konuları özellikle gündeme gelebilir. Maddi konularda şans ve fırsatlar da getirebilen bir yeni ay yaşıyoruz diyebilirim.
Ve hemen akabinde Venüs ile Neptün arasında da 150 derecelik bir açı var. Bazı ilişkilerde boşanma, sonlanma, bitiş, işte Merkür 5. evde Başak Burcu'nda S pozisyonda olduğu için böyle iletişim konularında sıkıntılar, kendini ifade edememek, konuşamamak ya da karşı tarafa kendimizi yanlış aktarma durumları da söz konusu olabilir. Özellikle böyle durumlarda daha dikkatli davranmanızı, daha hani konuşmalarımıza, işte toplantılarımıza, görüşmelerimize, mesajlarımıza daha dikkat edelim. Yanlış anlamak veya yanlış anlaşılmamak adına. Tabii özellikle burada Boğa burcunun yöneticisi Venüs olduğu için 29 dereceler biraz krizli çalışır. Ani beklenmedik sürpriz gelişmeler olarak çalışabilir. Neptün'le 150 derecelik açının olması, aldanmalar, aldatılmalar, gizlenmiş saklanmış konular, açığa çıkan durumlar, yeni ay evet yeni başlangıçlar ama bazı krizlerle bir takım bitişler getirecek ki bu bitişlerin hemen ardından yeni bir başlangıç olsun. Yeni ay zamanı Merkür S pozisyonda olduğu için özellikle yeni bir şeylere, yeni girişimlere başlamamanızı tavsiye ediyorum. Özellikle bu haftayı doğru değerlendirmekte fayda var. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.